Merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball çekiyoruz. Bu arada reklam çıktı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, interneti bir kapatalım, reklam çıkmasın. Hadi arkadaşlar, ormanlık derinliklerine kaldığımız yerden devam edelim.
Ben bu leveli çok seviyorum.
Tamam arkadaşlar, daha yeni Melisa ağladı.
Ama hiç geçemiyordum. Niye? Çünkü abim ağlattı beni.
Ne yaptım?
Beni oynatmadın.
Ne için acaba? Hop.
Hop, bismillah.
Hadi be.
Ay ben burayı hiç, hiç sevmiyordum ama. Bir seviyorum diyorum. Bir sevmiyor.
Aa!
<gasps> Olmadı ki.
Ne oldu?
Olmadı be. Böyle olmadı.
Hop tamam, geçtim.
Dur ben bir kapıyı kapatayım.
Yes.
Anamın filan sesi gelmiyor.
Hop. Evet arkadaşlar. Kardeşim benim iyiliğimi düşünüyor. Evet ama
Ama sen benim hiç düşünmüyorsun. Ay ben bunları hiç sevmiyordum ya.
ya aşırı gıcıksınız.
Evet çok gıcıklar.
Bak şimdi buradayken üstüne atlayacaktık. Hop hadi be. Şimdi buraya bir gelsin o. Zıplarken. Hop. Aha açtık. Okey.
Hadi bu da var.
Ama evet ya. Hiç uğraşmayacağım.
Mantıklıydı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya biz interneti kapatmadık mı abi?
Kapattık da neyse. Hadi neyse.
Hadi. <laughs> Çok güzel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel.
Yok artık, ben aşırı can kaybı yaşamışım. <gasps> Aa! Ya of ya. Aa.
Abi yıldızları alma bence.
Aa! Aa! Hop. Hop.
Ups, ups.
Hop.
What?
Hop. Süper player.
<laughs>
Hop.
Aferin.
Hadi. Abi biz burada ne yapak?
Ben olsam bunları öldürmem diyeceğim.
Gözünü seveyim. Biz burada ne yapabiliriz? Hop. Abi şöyle bir şey yapsak diyecektim. Hadi abi.
Öldürme.
Niye? Öldürmezsek olmuyor.
Sen diğerlerini öldürmedin ama.
Arkadaşlar şu an çok sıkıntıdayız. Ay yanlışlıkla oldu.
Bu nasıl oldu ya?
Bu arada arkadaşlar burası soyuk bir yer. Görüyorsunuz zaten. Bu arada. Evet arkadaşlar. Aa ya ben yeter ama ya.
Hop.
Yani arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oho.
Hop hop, oradan Bizans İmparatoru. Hadi be. Ya arkadaşlar son bir can ya.
Abi hani bana can verecektin ya. Hani bana verecektin.
Hop.
Onları öldürme.
Aa. Hop. Aa, ciddi misin? Arkadaşlar videoyu burada.
Diğerlerini de ben de
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Brawl Stars'a devam ediyoruz, evet. Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Aa, ciddiyim. İnternet kafam doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi açılsın o. Bize kaydımıza devam edelim. Arkadaşlar buradaki mobizen gözükmesin istiyorsunuz bazen de. İyi mi olur böyle?
Tam kutu açılırken buraya çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, hadi bir şey çıksın. Ya, çıkmıyor ya.
Ama büyük kutudan çıkmıştı ya. İki yazmıştı ama.
Ama çıkmıyor, çık.
Ama.
Aa, ücretsiz. Ne alaka?
What?
Ne oldu?
Spike gelmiş.
Herhalde Ramazan bayramı diye oldu. Aa, indirime de yapmışlar. Hem de aşırı bir indirim yapmışlar.
Arkadaşlar
Bakın arkadaşlar, size oranımı göstereceğim. Bakın. Efsanevi oranım iyi. Diğer oranlarım biraz düşük olmasına rağmen efsanevi oranım çok iyi.
arıyorsun ya. Karşında sağır yok. Var mı?
Aa, arkadaşlar. Uf, o teklifleri almam lazım. Evet de nasıl alabiliriz o teklifleri? Shelly'ye 25 rütbeye falan <laughs> alabiliriz. De.
Oha, Max'im. Bizim Max'imiz mi vardı?
Evet. Max o kadar da iyi değil bence.
Ya bu hangi?
Evet arkadaşlar, bu arada neden Musa Bey diyeceksiniz? Babamın hesabı. Arkadaşlar bir sonraki video hemen az sonra geliyor. Niye? Çünkü o teklifler var diye. Ondan sonra da kardeşim bir tane video çekecek.
Evet. İki video hem de.
Red Ball videosu. Red Ball videosu.
Hem Red Bull videosu hem de o piti piti karamela sepeti terazi. Dur. Kedi varmış yüze kadar sayarmış.
Seçiyor şu an.
Ben de hatırlamıyorum.
Ne kadar sayarmış.
Evet, onu benim Shelly'e yolluyorum şu an.
Terazi, lastik, jimnastik, terazi.
Tamam, aldık. Benim Shelly'e yolladım, aldık. Evet. Evet. Kaçıyor lan Shelly, kaçıyor kaçıyor.
İki kişilik oyun oynayacağız bir de abimle.
Hadi.
Arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar güzel bir oyun. Da ben oraya dalsam alır mıyım? Alamam alamam alamam. Alamam. Yandan Dynamike geldi, alamam.
Dynamike.
Evet, Dynamike. Dynamike'e doğru gidiyoruz arkadaşlar.
No flat.
Gel bakalım Dynamike.
Aa, takım arkadaşı doğdu.
Yemezler.
Adamın takım arkadaşı doğdu.
Yemezler. Yemezler yemezler.
Panika kim ya?
Abi yemezler, gel ya. Gel işte, gel gel, yemeyeceğiz. Anladın mı abi? Bir dakika yardım eder misin bana? Bir dakika yardım et. Geliyorum yanına.
Uzay gücünü attı.
Bu arada Penny kullansam mı? Penny iyidir. Penny yüksek bir ihtimal çok iyidir. Evet abi, Penny kullanacağım.
Bir izlenmem var abim.
Evet, biri beni izliyor şu an. Acaba Furkan mı? Evet arkadaşlar, videoda olduğumu bilmiyor.
Kendisi.
Evet hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar yazacağım Furkan'a az sonra takım olup.
Keşke
Hop El Primo, gördüm seni. El Primo, El Primo. Hadi be. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir Furkan'ı davet edelim.
Çocuğum.
Kasalım Furkan'la biraz.
Abim bu arada
İnşallah Furkan'dır tabii. Furkan değilse kötü. Ciddi misin ya? Tayfur abi yuh sana. Sprout'i nerede çıkardın Tayfur abicim?
üçüncü katta.
Arkadaşlar Furkan dediğimiz bu arkadaşlar. Furkan. Aha, bu. Pek bir şey olmasa da Furkan'ın benim eski hesabımı görmeniz lazımdı arkadaşlar.
Furkan abi. Ay.
Benim eski hesabımı görmeniz lazımdı. Aa, şurada bir yerlerde olacak hatta.
İri Tank'ın yeni karakter çıkarmış mı İri Tank?
Melisa dur bir dur.
Beko ne ya Beko? Aa, yoksa Bekoş mu? Bekoş dediğim kim?
Kim?
Bilirsin. TikTok'tan aklına gelmesi lazımdı.
Ya Melisa neyin? Evet arkadaşlar, kayıt uzuyor. Kayıt uzuyor. Tablet elimden kaydı.
TikTok olanlar Camoş'u bilir.
Evet arkadaşlar. Hiç kimse çevrim içi değil. Evet. Benim kulüp yok.
Ses kes ne ya? Karakter agalar ne ya?
Evet, şimdi Tayfur abinin olduğu kulübe girmeye çalışacağız. Evet, adam 16.000 kupa. Girdiği kulüp 13.000 kupa gerekiyormuş. Çok güzel. Giremeyiz. O zaman bir Furkan'ınkine bakalım. Buna da 10.000 kupa istiyorsa ne bileyim yani. Aa, bizimkiler varmış burada. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Bu da Kuzey arkadaşlar. Benim arkadaşım. Aynı sınıftayız zaten. Furkan'la da aynı sınıftayız.
Kendisi çok gıcık.
Evet.
Bana göre çok gıcık yani.
Evet, bana da biraz gıcık. Bu da arkadaşlar kız bir arkadaşım.
Ah, Leon kim?
Star-Lord. Oha, Ayça ne ara bu kadar kasıldı?
What?
Ayça. Tövbe bismillah, Ayça yavaş git.
Leon kim, ben miyim?
Bu da arkadaşlar.
<laughs> Leon kim? Kavunlu soda.
Bu da Furkan'ın yan hesabı.
<laughs> Abicim Leon ben miyim?
Cin çıkarmış bunu yani.
Leon ben miyim abi?
Yok. Bir de bir Kadir'e bakayım, kuzenimiz. Evet arkadaşlar, ondan sonra bir oyun daha girecek.
Arkadaşlar videoyu durdurup benim hesabıma geçeceğim. Bir şeye bakacağım.
A Kadir 01. Kasmışsın abicim, kasmışsın. Ha, bir şey çıkaramamışsın işte. O sıkıntı abi.
Onun birisi mi var kuzenimizin?
Evet, Kadir'in Frank'i var, B'si var. Arkadaşlar bir oyun daha atıp kaydı bitiriyoruz artık.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Arkadaşlar hatta Mobizen burada dursun.
Onu da ben yapacağım. Ben yapacağım. Ondan sonra bir tane.
Seni takip etmeyeceğim. Ben buna gideceğim zaten.
Bir sonraki videoda yani videoyu
Yok artık abi, bu kadar kolay ölme ya. Bir de adama ulti doldurdu.
imkansız.
At hadi ultini.
Poma mı? Ben ona bir kere takım arkadaşlık yaptım, gıcık alıyordum ondan ya. Benim bak ben ne kadar
Yaklaşıp çıkacağım. AFK sanıyoruz ama AFK değil. Sonunda bizim şeyle ulti attı ya. Abi niye ulti atıyorsun? Biriktir ultini. Kalsın öyle. Ya niye illa ulti atmak zorunda mısın? Abi.
yok.
Allah cezanı vermesin senin Dynamike. Hatta Dynamike mi alsam lan?
Abim bir sonraki videoda ne olur ben oynayacağım.
Aa doğru, boss savaşı girelim. Evet, en son stada kalmıştık arkadaşlar. Şelimizi alalım.
Evet, kayıt
<gasps> Abi gitmiş Mobizen.
11 dakika 43 saniye olmuş. Evet arkadaşlar.
43 saniye mi?
12 büyük ihtimal bu boss'u aldığımızda diğerini diğer videoda yapacağım. Ama bu kayıt araya giderse bittik arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla ayardan <laughs>
Buraya ayarladı, evet. Kaçtım.
çok güzel kaçtım.
Dynamike da burada iş görüyor aslında da. Uzaktan uzaktan sıkınca. Yoksa Dynamike pek iş görmüyor burada. Boss'un dibine girdi mi bitti. Evet abi. Evet abi, dibine girip bir ulti çaksak güzel olur aslında. Tamam abi, boss'u öldürüyoruz da öfkelenme süresi geldi ya.
Arkadaşlar bazıları videoda şeyle oynuyor. Boss'la oynuyor. İmkansız ki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bazıları yapıyor öyle bir şey. Yani öyle bir şey neredeyse imkansız. Hatta imkansız. Bir de efsanevi karakter olarak oynuyorlar. Boss'u bitirdik arkadaşlar. Cidden bitirdik. Bunlar beraber gezerse bitirdik boss'u.
Arkadaşlar bu arada özür dileriz.
Ne için?
Şey hani biz Minecraft yükleyemedik ya.
Evet arkadaşlar, Minecraft videosu gelemedi cidden. Kusuruma bakmayın arkadaşlar da Minecraft videosu gelemedi. Cidden ben de üzgünüm bu konu için. Çık oradan, kaç oradan. Abi yapıştır ultini. Kaç şuraya. Bir şeyler yap Shelly. Shelly gözünü seveyim, bir şeyler yap artık. Yapıştır ultini. Evet. Sen de güzel iş gördün ama Shelly. Tamam abi. Şimdi Shelly ile ben buna sıkalım. Dynamike de arkadan bize destek versin. Olur mu?
<gasps> Boss öfkelenmiş.
Evet.
Üf.
Oo, çok kötü bir şekilde öfkelendi boss. Shelly kaç oradan.
İki takım arkadaşı da mı? Ha değilmiş.
Abi çok da hızlı ya. Abi bitirdi bu boss beni. Hadi Dynamike'ı da öldürdü ki Dynamike kaçışı yok. Dynamike seni ölüme terk ettiğim için cidden çok üzgünüm. Burada da beni ölüme terk ediyorlar. Şimdi gel gel.
Aleykümselam babuş.
Mesela ne yapıyorsun? Boşuna mermi bitirme.
Ama abi ne yapayım? <laughs> Çok heyecanlı.
Arkadaşlar kaydı kesmek zorundayım. Bir dakika, ben bu boss'u bir öldüreyim arkadaşlar.
Haydi.
Arkadaşlar ya yenildik. Annem de beni çağırıyor. Oradan bir şey al. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.